Güzelim. İki gün sonra buluşuyoruz, tamam mı? Hadi. Ya abi bu para mevzusunu ne? Ya anneciğim ne yapıyorsun ya?
Ben senin anan falan değilim. Senin anan orospu ki seni pezevenk doğurmuş.
Nasıl konuşuyorsun ya?
Kızım nerede? Kızımı orospu ettin. Aşağılık.
Manyaklaşma ya.
Kızım nerede?
Asuman! Ver lan o bıçağı bana!
Gelme lan!
Ver lan o bıçağı bana!
Gel!
Bu hayat senin gibi kansızlarla dolu Necdet. Ben onlardan iki tanesini öldürdüm daha önce. Ben masum değilim. Ama siz günahkarsınız.
Günah varsa onu siz işlediniz. Üçünüz. Birlik oldunuz bana karşı. Aldatılmışım ben. Evimi de elimden alacaktınız. Sen yıllardır karımla birliktesin. Sakladınız benden. Bu kızın odasındaysam beni tahrik etti. Yatağına çağırdı. Orospu bunlar. Çek git. Başını belaya sokma.
Bu kız benim kızım Necdet. Ben onun anasına vurulmuşum. Anası karım olacak. Bu çocuk da benim kızım. Benim karıma tecavüz edip öldürdüler Necdet. Karnında bebeğim vardı. Kim bilir? Belki de o bebek büyüyecekti. Buradaki kız gibi olacaktı. Ama isim vermediler. Senin gibiler. Senin gibiler bu hayatta oldukça benim gibiler de olacak Necdet.
Sen bir kadının hayatını kuruttun, pislettin. Şimdi de bu kız pisletmeye çalışıyorsun. Ulan bu senin kızın mı? Benim kızım bu. Ama ben buna izin vermeyeceğim. Buradan çıkıyoruz şimdi, bu odayı hemen boşaltıyoruz. Yürü.
Ne yapacaksın? Bir kuytuda gebertecek misin beni?